Oh be! Hava çok güzel aga. Ne yapıyorsun sen? Yalnız başına mı kahve içiyorsun? Hüsam yokken boğazından geçiyor mu bari?
Boş boş konuşma Seyhan. Yiğit dışarıda, Hüsam içeride. Benim sinirim tepemde, acısını senden çıkartmayayım.
Aga ben ne desem sen kızıyorsun ama ya. Ya bu yaşta bu kadar sinir stres iyi değil. Bak diyeyim sana. Biraz sakin ol.
Bak Seyhan, ortalık karışacak. Elimizde fırsat varken bu savcıyı içeri attıracağız, anladın mı?
Ne fırsatı?
Lan şu hani C D var ya senin elinde. Savcının adam öldürürken çektiği C D.
Aga ben sözümü tutarım bilirsin. O gün hatırlarsan ben C D'nin kopyası yok dedim.
Lan ne demek C D'nin kopyası yok? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? İkiniz de tepelerim vallahi. Bana bak. Ne biçim iş yapıyorsunuz lan siz? Ha? Bir adam adam vuruyor, üstüne C D'ye çekiyorsunuz, ondan sonra da kopyası yok diyorsunuz. Bulunacak o C D, gelecek buraya.
Aga sen beni anlamıyorsun. Benim sigortaya ihtiyacım yok. Ya telaşlanma. Beraber çalıştığımız için senin de sigortaya ihtiyacın yok. Ha, Hüsam içeride öter diye telaşlanıyorsan... Yani onu hallederiz. Sıkıntı değil o. Ya sen şimdi bırak savcıyı mavcıyı. Büyük parti geliyor. Vakit yaklaştı. Senin adamlar ne durumda? Hazırlar mı?
Benden haber bekliyorlar.
İşte bu. Adamlarına da aksiyon iyi gelecek. Baksana otur otur kilo almışlar. Bu gece Seyhan Show başlıyor. Ben sade içerim.
Yapın da içsin la. Oğlum sen de grup grup çiğnemeden yutuyorsun ekmekleri.
Vay. İnanmıyorum. Ne yapıyorsun? Vay. İyi misin?
Sibel'i duydum. Başın sağ olsun.
Sağ ol. Gel. Gel geç otur.
Ay, ay. Sonra bu senin tutuklandığını okudum gazetede.
Hmm.
Seni çok merak ettim. Dondum. Peki sen gerçekten bıraktın mı bu işleri ha?
Evet. Bırakmam lazımdı. Çok can kaybettik.
Hakkı nasıl izin verdi?
İzin vermedi. Benden kurtulmaya çalıştı ama ona yakında gününü göstereceğim.
Ha sen... Ah Türkçe. Ah. Tov beni... Tov... Bir dakika. Ee, tov beni bozdun.
Ee, yok bu eskisi gibi değil. İntikam için değil artık. Kalan ailemi korumak için. Bu Seyhan bayağı psikopat çıktı. Ona ince bir ayar vermek şart.
Yani benden istediğin bir şey var mı? Yani biliyorsun ne zaman ne istersin yaparım Yiğit.
Ondan bilgi almam lazım ama büyük ihtimal sana güvenmez. O yüzden çok senlik bir iş yok. Sağ ol.
Ey Yiğit. Sen beni unutmuşsun ha? Hı hı. Ben hallederim.
Хорошо. Мы едем от вас новости. На здоровье. İşte bu. Bu parti iyi giderse üçüncü, dördüncü de yolda. Bir aya kalmaz imparatoruz. Bu kim lan?
İlk sipariş olmasın.
Kim o?
Daha kapıya gelmedim.
Kimsin?
Ben. Gül, abinin sevgilisin. Bahsetmişlerdir.
Ha, Gammaz Gül.
Pişman Gül. Rusya'da dondum. İşsizim yani aklında olsun.
E yavrum sen benim abimi satmışsın. Ben seni gördüğüm yerde öldüreceğim. Sen benden korkmuyor musun?
Sen beni öldürecek kadar önemsemiyorsun. Yoksa şimdiye kadar çoktan yapmıştım bunu.
Bir kelime bir işlem. Hadi bakalım. Kadının zekisini severim. Bir şey düşüneceğim senin için.
Haber bekliyorum.
Oğlum epeydir bunu yapmamışız biz.
Aynen. Hakkı'yla ne yaptın? Bir ortak yol bulabildiniz mi?
İlla iş konuşalım diyorsun ha. Peki. Bak. Eğer Hakkı bana güvenmezse o zaman bir B planım var.
Ay. Nedir be plan?
Gül Seyhan'a gidecek.
Oğlum kızı karıştırmasaydın ya. Hem Seyhan gülü yemez ki.
Sen Gül'ü tanımıyorsun. Ayrıca bak. Yani şimdi sen de bu yolun yolcususun. İllegal işler yapmaya başladın. O yüzden yani kafanda bir korku ya da kahretsin yakalanırsam gibi bir düşünce varsa şimdi söyle vazgeç.
Allah Allah. Korksaydık şu an burada olmazdık değil mi? Ayrıca ben bırakayım da onlar çoluğu çocuğu zehirlesin mi?
Aa, güzel. Kahraman olacağım diyorsun.
Estağfurullah kardeş. Senden bana sıra mı kalır?
Hmm. Estağfurullah kardeşim. Sonuçta bu ailenin kahramanı sensin ve hep öyle oldun. Değil mi? Hı? Yani sonuçta Kübra hamileyken onu bekar bırakmadın. Kahramandın. Ya da Elif babasızken nüfusuna yazdırdın. Gene kahraman oldun. Kahramansın.
Çok güzel. Biz acaba bunları seninle kaçıncı kez konuşacağız? Bir beş yüz kere daha mı acaba? Nereden esti Yiğit?
Ya bir yerden esmedi.
Evet.
Sonuçta bu mevzu hep olacak kardeşim. Aramızda bu mevzu hep olacak.
Tamam. O zaman Sadet'e gelelim. Ne istiyorsun? Gel böyle dümdüz gel.
Bak birader. <clears throat> Elif benim kızım. Ben onun babasıyım. O da bunu böyle bilecek.
Bu konuda söz ne sana ne de bana düşer. Kübra ne derse o.
Canı yanan, kaçırılan, çocuğundan ayrı kalan her zaman o oldu. Ayrıca o bir anne. O yüzden Kübra ne derse olur.
Sen ne diyorsun ha?
Ne demek lan ne diyorsun?
Ne sözü, ne hakkı? Bak Elif benim kızım. Bunu anla.
Tamam. Peki ne diyeceğiz Elif'e büyüdüğünde? Senin nüfusunda baban sandığın kişi aslında amcan. Şu an amca dediğin insan aslında baban. Yani senin bencilliğin yüzünden kızın kafasını karıştırmaktan başka bir <laughs> yaramayacak bu. Değil mi?
Benim bencilliğim
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.